Bir soru sorayım. Bir insan aklı ile hayal dünyasına hükmedebilir mi? Edemez. Mesela ben size desem ki şu bardağı düşünmeyin. Hangi bardak diye ilk onu düşünmeye başlarsın. İnsan hayal dünyasına hükmedemiyor. Ne diyeceğiz biliyor musun? Hayal benim evimin önündeki sokak. Herkes geçiyor mu? Her araba geçiyor mu? Kedisi köpeği hepsi geçiyor mu? Geçiyor. Benim kalbim de evimin içi. Şimdi sen sokaktan geçenleri engelleyemezsin. Yani hayal dünyandan geçenleri engelleyemezsin. Ama kalbine girecek olanları, yani evine girecek olan misafirleri engelleyebilirsin. O yüzden sokaktan geçenleri aldırma. Sen pencereni kapadın mı? Kapadın. Kapını kapattın mı? Kapattın. Sen istemediğin takdirde evine bir misafirler girebilir mi? Giremez. O zaman pencerelerden seyret, içlerine girme. Sokaktan geçenlere, yani hayal dünyandan geçenlere sen müdahale edemezsin. Çünkü senin değil onlar, aldırma. Ama evine geleceklere, kalbine gireceklere müdahale edebilirsin. Rahat ol. Pencereyi, kapıyı kapadık mı vesvese işi bitecektir. Anlaşıldı mı?